Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim. Hoş geldiniz. Bugün Oğlak Burcu'nun niyetine, yükseleni ve Ay Burcu Oğlak olan takipçilerimizin niyetine haftalık duru görü su falı yorumlayacağım. Bakalım bu hafta Oğlak Burcu sizleri neler bekliyor? Evet, birkaç damla gül yağı damlattım arkadaşlar ve enerjisi yayılsın, ne varsa çıksın diye kodladım. Odaklandım, şifalı duamı ettim. Rabbim üstünüzden tüm kötü enerjiler gitsin, blokajlar kalksın, hayatınıza nazar kem gözler gitsin hayatınızdan, tüm güzellikler gelsin. Rabbim tüm dua ve dileklerinizi kabul etsin inşallah. Amin. Siz de amin yazın dostlar. Evet arkadaşlar, özellikle sevgili takipçilerim, kanalımdaki bütün özellikler açıldı. Size küçük bir ufacık bir açıklama yapmak istiyorum. Bundan sonra lütfen siz de süper teşekkür butonuna basarak ve katıl butonuna tıklayarak buradan bana desteklerinizi esirgemeyin. Hem alma verme dengesini korumak adına hem de emeklerimin karşılığı olarak bunu sizden bekliyorum sevgili dostlarım. Şimdiden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet, gül yağı ve gül suyu stresi azaltır, rahatlatır, ruh halinizi iyileştirir arkadaşlar. Frekansım en yüksek bitkidir. Pozitif, yüksek enerji verir. Evinizin enerjisini temizler. Eşyaları ve mekanları sıkın arkadaşlar. Gül aşk, sevgi ve romantizmin sembolüdür. Gül suyu ilişkiler duygusal bağları güçlendirir. Sevgi alıp vermenizi kolaylaştırır ve vücut titreşim frekansınızı yükseltir. Bileklerinizi günlük olarak da üzerinize sıkabilirsiniz, sürebilirsiniz arkadaşlar. Titreşiminiz yükselince hayatınıza tüm güzellikleri, frekansınız yükselince hayatınıza tüm güzellikleri çekersiniz arkadaşlar pozitifte. Evet, devam edelim. Açılımımıza başlayalım. Hanenizin içinde adında, soyadında İ, E, L, R harfleri olan uzun boylu, zayıf, beyaz tenli bir erkek görüyorum. Resmi bir kurumdan bir kağıt haberi bekliyorsunuz ve bir hafta içerisinde geliyor arkadaşlar. Sonuç olumlu olarak görünüyor. İki kişi güçlerini birleştirip bu kağıt haberinden sonra ortak bir iş kuruyorsunuz arkadaşlar. Hayırlısı olsun hakkınızda diyelim. Güzel kodlayalım. Güzellikler gelsin hayatınıza dostlarım. Evet, devam edelim.
Bir kişi ve bu kişiyle ilgili bir konu hakkında kafanız ikiye ayrılmış görünüyor. Dörtlü vadelerde adında soyadında Z, L, S, Ü, I harfleri olan bir kişi size bu konuyu çözmenize yardımcı olacak ve bu konu bu kişi sayesinde çözüme kavuşuyor arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Orta yaşlarda bir erkek yüzü çıktı. Hatta ağzında sigara var, sigara içiyor. Çok üzgün görünüyor. Toplu miktarda bir para kaybı yaşamış olduğunuzu görüyorum. Çevrenizdeki insanlar iyi niyetinizi suistimal etmiş arkadaşlar. Bu para geri dönüşü yok görünüyor. Artık önünüze bakın. Hatalar insanlar için diyelim. Bunlardan ders çıkarıp artık önünüze bakın diye kodlayalım. Evet arkadaşlar, devam edelim. Orta yaşlarda beyaz tenli, siyah saçlı, adında soyadında A, K, L, E harfleri var. 4 vakit önce dağlık bir yerde oturan bir erkek hocaya olumlu bir okuma yaptırmak için gitmiş olduğunuzu görüyorum. Ayrıldığınız eşiniz ya da partnerinizin geri dönmesi için onu çok seviyorsunuz. Aranızın düzelmesi için üstünüzde bir blokaj olduğunu yani yaşamışsınız. Bu blokajdan dolayı ayrıldığınızı düşünüyorsunuz. O yüzden gittiğini düşünüyorsunuz partnerinizin, eşinizin ve seviyorsunuz. O yüzden arkadaşlar bu hocaya gitmişsiniz. Zaten düşündüğünüzde doğru. Üzerinize negatif enerji büyü olduğu için, blokaj olduğu için ayrılmışsınız. Doğru analiz etmişsiniz, hissetmişsiniz dostlarım. Bu nasıl söyleyeyim arkadaşlar? Bu okuma sizlere iyi geliyor. Blokajlar kalkıyor. 9'lu vadelerde 9 gün sonra ayın 19-29'u gibi barışıyorsunuz arkadaşlar. Şimdiden sizlere mutluluklar dilerim dostlarım. Cadı resmi görüyorum. Genel anlamda huzur ve mutluluğunuzu bozan çevrenizde birilerinin olduğunu gösteriyor. Bu kişiler evinize girip çıkan arkadaşlarınız, komşularınız ya da yakın akrabalarınız <coughs> pardon arkadaşlar olarak görünüyor. Bu kişilerin adında soyadında I, Ü, V, L, N, A, E harfleri var. Birkaç kişi bunlar. İkinci bir anlamda versiyonda ise Cadı genellikle gizemli, sıra dışı veya beklenmedik olayların habercisidir. Bu sembol sizin yaşamınızda karmaşık veya zorlayıcı durumlarla karşılaşabileceğinizi veya başkalarının olumsuz etkilerinden korunmanız gerektiğini gösteriyor dostlarım. Evet. Devam edelim. Yoga, pilates gibi bir kursa gittiğinizi görüyorum. Orada adında soyadında H, K, L, A harfleri olan bir kişiyle tanışıyorsunuz ve yeni bir ilişkiye başlıyorsunuz dostlarım. Evet, devam edelim bakalım. Evinizin, hanenizin içinde siyah büyük bir, şöyle söyleyeyim, cip çıktı arkadaşlar, araba. Birli vadelerde alıyorsunuz. Doğru anlatmak adına duraksadım. Adınızda soyadınızda E, I, L, P harfleri çıktı. Güle güle kullanın inşallah dostlarım. Devam edelim. 3-4 arkadaş ya da akrabalarınızla şehirler arası zikzaklı, eğimli, dağlık bir yola tatile ya da akrabalarınızın yanına ziyarete gidiyorsunuz bu hafta içerisinde dostlarım. Evet. Bu hafta iş hayatınızda güçlü ve cesur adımlar atabilirsiniz. Koyu mavi gökyüzü gibi hedeflerinize ulaşmak için kararlılıkla ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni projelerde kendinizi ifade etme fırsatı bulabilir ve iş arkadaşlarınızla uyum içinde çalışarak başarıya ulaşabilirsiniz dostlarım. Sağlık konusunda ise yeşilin sakinliği ve dengede etkinizi size eşlik edecek dengeli etkisi. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, sabah saatlerde <laughs> dilim suç toparlayamadım. Sağlık konusunda ise yeşilin sakinliği ve dengeleyici etkisi size eşlik edecek. Doğa yürüyüşleri yaparak veya yoga gibi meditatif aktivitelerle stresi azaltabilir, stresinizi azaltabilir ve iç huzurunuzu bulabilirsiniz. Düzenli beslenme alışkanlıklarınızı yeşil yapraklı sebzelerle süsleyerek sağlığınıza dikkat edin, özen gösterin arkadaşlar. Aşk hayatınızda ise romantizmin ateşi bu hafta yükselebilir. Kırmızı gülün tutkulu rengi gibi ilişkinizde derin duyguları ifade etmek için cesur olun. İlişkinizi canlandırmak için romantik sürprizler yapabilir ve partnerinizle kaliteli zamanlar geçirebilirsiniz arkadaşlar.
Bu hafta genel olarak farklı renklerin bir araya gelerek güzel bir tablo oluşturduğu gibi hayatınızda dengeyi bulabilirsiniz. Kendinizi işinizde ifade ederken sağlığınıza özen göstermeyi ve sevdiklerinizle duygusal bağlarınızı güçlendirmeyi unutmayın. Her renk kendi güzelliğini taşır. Siz de bu hafta hayatın her alanında kendi renginizi parlatın. Evet, devam edelim. Boğa, balık ve başak etkili. Aklınızdaki kişi şok olacağınız gelişmeler ve adımlarla size yaklaşıyor bu dönemde, bu hafta içerisinde arkadaşlar, bilginiz olsun. Devran size dönüyor. İmkansız gördüğünüz konular mucizevi şekilde gündeminize geliyor. Evren isteklerinizi bu dönemde kapınıza getiriyor. Bakın arkadaşlar, 3 tane burada, 2 tane burada iş ve güzel para kazanabileceğiniz fırsatlar geliyor. Mecazi anlamda gözünüz açık olsun. Dikkatli olun, farkındalıklı olun, etrafınızdaki fırsatları görebilin diye açılımımız uyarıyor. Kalbinizdeki kişiye karşı özlem, sevgi ve adım istekleriniz var. Kendinizi boşlukta hissediyorsunuz. Hazır olun. Şöyle söyleyeyim. Karanlığın sonunda aydınlığa geçiş yapıyorsunuz. O kişi sevgi ve şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. O kişi sevgiyle size geliyor. Pişmanlıklarını dile getirecek. Aranızdaki buzlar eriyor. Hayatınızda kadersel geleceğe doğru adımlar atacaksınız. Ciddi adımlar arkadaşlar. Evet, kanalıma gelip tasımızı şöyle alalım. Beni izleyip dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Açılımı beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı unutmayın. Arkadaşlar eksik olmayın. Yorumlarda sürekli olarak görüyorum. Teşekkür ediyorsunuz. İyi dileklerde bulunuyorsunuz. Bu iyi niyetlerinizi süper teşekkür butonuna da tıklayarak gösterebilirsiniz. Şimdiden sizlere teşekkür ediyorum. Katıl durumunu da tıklayarak oradan bana destek olabilirsiniz dostlarım. Şimdiden desteklerinize çok teşekkür ediyorum. Alma verme dengesini koruyalım. Ben de emek veriyorum. Emeklerimin karşılığını almak istiyorum dostlarım. Sizleri çok seviyorum ruhtaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.